Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım. Bu üçüncü günümüz. Burada İstanbul'da. Ee, birkaç gün daha durabiliriz. Ondan sonra geri memlekete döneceğiz. Geri altın peşine düşeceğiz. Allah izin verirse. Biraz daha arama yapacağım. Şansıma da bugün havalar çok güzel ha. Bakın. Bakalım sahil kalabalık olmadan hemen e, şey yapmamız lazım. Yoksa yoksa arkadaşlar kalabalık olur. Birisi size laf atar, canınızı sıkar. O yüzden hiç gerek yok. Ya millet sizin başınızda geziyor, öyle düşünün. Bildiğiniz geziyor. Bu yine bir önceki bulduklarımın aynısı neredeyse. Şimdi o toplu halinde videosunu şimdi çekeceğim ben. E, komple çekim bittikten sonra çekeceğim ben size. Bu da İsrail parası az önce çıktıydı. Bundan çok var, elli kuruş. Zaten biz şey yapalım. Videolar bittikten sonra, yani videonun sonunu ne kadar bulduğumu ondan size göstereceğim. Bakalım bakalım, bismillah. Şimdi o dedektörün fiyatlarını soran olacak. Arkadaşlar bu dedektörü benim eskiden takipçilerden bilir. Dedektörü çok eskiden almıştım ben. Ben aldığımda iki bin beş yüz T L ile aldıydım. Şurada ötüyor. Evet, gazoz kapağı. Bunu şişemize atarız. Allah Allah, bu da mı gazoz kapağı yoksa? Çivi. Çivi çivi. Çivi çok. Çivi burada ne arasın, ben bunu anlamadım. Çivi burada ne arayabilir? Evet, burada ötüyor.
Ama neye ne ötüyor? Derin. Hala derin diyor. Gazoz kapağı çıkmasın sonra. Ben çok merak ettim şimdi. Çıktı. Çıktı. Nereye kayboldu? Aha ya. Çöp. Bildiğiniz çöp ya. Ee, öyle her şey değerli maden beklemeyin. Her şey değerli beklemeyin. Değersiz eşyalar da çıkacak. Sonuçta burada. Burada ötüyor. Aa bak. Gördün mü? <laughs> Ya abi işte. Bu işler böyle. elli sent. Ben vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten benim kafam yattı bu işe. Böyle hemen anında çıkıp veriyor. Madem para ama düşünsenize mesela sabahtan akşama kadar burada gezdiğinizi düşünün ama bilmiyorum hani pek yasak olacak mı? Bilmiyorum. Yani pek öyle size rahatsız edecek bir şey, bir durum yapmadığınızdan sonra kimse size rahatsız etmez arkadaşlar. Ya herkes burada eğlenmek için gelmiştir. Bakın burada da ötüyor. Tabii ki her zaman da bunlar da karşımıza çıkar. Gazoz kapağı. Kuş ne haber? Burada da ötüyor.
Çivi. Bakın. Cebe at. Bunlar geri kapat. Evet, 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 devam. Durmak yok, yola devam. Ama İstanbul'un havaları güzel ha. Öyle pek şey beklemiyordum ben. Öyle yağmurlu çamurlu bekliyordum. Burada da öttü. Ama sanki yo, sinyal aynı. Bulacağız, bulacağız. İnşallah. Çivi herhalde muhtemelen yine. Evet. Çivi. Aynen. Küçücük bir parça çivi. Muhtemelen bu çiviler tekneler için buradalar. Yani tekneden bakımı yaparken düşmüş olabilir. Yoksa burada daha hafif de ötme var. Evet. Metal. Bu da çöp. Bu da çöp. Devam edelim.
Çivi. Evet. Gazoz kapağı. Evet, evet, evet. Çıktı. Nerede ya? İşte burada. Hah. Parmağımla çıktı. Alüminyum gibi bir şey ya. Bu da gazoz kapağı. Evet. Şu güzel manzaraya bakın. Oh. İlerliyoruz yavaş yavaş. Vallahi. Ama daha büyük makine olsaydı belki daha fazla gezerdim de ama işte o zaman milletin gözüne çarpmış oluyorsunuz. Ama böyle de bacaklarınız ağrıyor. İşte bu. İşte bu. İşte bu abi.
Gel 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 gel. Bakayım ben sana. Of, hava soğuk da. Vallahi. Bu bir lira. bir lira. Az son bir arama daha yapayım. Ara vereyim biraz daha. Çünkü hakikaten yoruluyorum arkadaşlar. Bakmayın böyle geziyorum ama bacaklarım da ağrıyor yani. Bak burada mesela öttü gazoz kapağı. Gazoz kapağı. Evet. Oh arkadaşlar biraz dinleneyim. Değil mi? Biraz dinleneyim. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.